Akciğer kanseri teşhisi konulan ve uzun süredir tedavi gördüğü hastalıktan kurtulamayan Mustafa Aksoy önceki gece vefat etti. Okan Telaşeli'nin eşi Diba Telaşeli'nin babası olan Mustafa Aksoy'un cenazesi önce Bahçelievler Mahallesi'nde bulunan evine getirildi. Burada helallik alınmasının ardından ikindi vakti Zağnospaşa Camii'nde cenaze namazı kılınan Mustafa Aksoy, Kepsut yolu üzerinde bulunan Çınarlıdere Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Muhterem cemaatimiz, mevtalara olan haklarınızı helal ediniz.
K R T olarak Mustafa Aksoy'a Allah'tan rahmet, Diba Okan Telaşeli ve tüm yakınlarına başsağlığı dileriz.